Herkese merhaba. Güneşten neden korunuyoruz ki? Güneş, yeryüzüne gönderilmiş bir rahmettir. Işığıyla gündüzü, ısısıyla hayatı mümkün kılan, toprağı verimli, meyveyi olgun, bedenimizi dinç tutan ilahi bir nimettir. Öyleyse neden bu nimet karşısında korunma ihtiyacı duyuyoruz? Bazılarına göre Allah'ın bizim için yarattığı binlerce hikmet taşıyan bu kudretli enerji kaynağından sakınmak kulağa biraz garip geliyor olabilir. Bir tarafta olmazsa hayat olmaz dediğimiz güneş, diğer tarafta cildimize zarar vermesin diye sürdüğümüz koruyucular. Bu çelişki gibi görünen durumun arkasında aslında ne büyük bir denge, ne hassas bir ölçü ve ne derin bir hikmet saklı. Hiç düşündük mü? Evet, Allah her şeyi bir dengeyle yaratmıştır. Güneşi de, cildimizi de. Ancak bu ölçüye uyulmadığında nimet imtihana dönüşebilir. Tıpkı fazla suyun bitkinin kökünü çürütmesi gibi fazla güneş de ciltte yıkıma sebep olabilir. Bu yüzden Kur'an-ı Kerim'de biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık ayetinde bildirilen o ince ayar, güneşle ilişkimizde de kendini gösterir. Çünkü güneşin ultraviyole ışınları belli bir süreden sonra cildin alt katmanlarına ulaşarak D N A hasarına neden olabilir. Bu, zamanla erken yaşlanma, ciltte lekelenme, hatta kansere kadar varabilen sonuçlar doğurabilir. Özellikle çocukların ve açık tenli bireylerin bu ışınlara karşı daha savunmasız olduğu bilinir. Peki daha koyu tenliler güneşin zararlı etkilerine karşı daha mı az risk altındadır? Evet, melanin cilde daha koyu bir renk veren ve aynı zamanda onu güneşin verdiği hasardan koruyan pigmenttir. Bu yüzden koyu tenliler daha az risk altındadırlar. Ancak risklere karşı tamamen korumalıdırlar denemez. Dolayısıyla ister açık ister koyu tenli olalım, cildimizi korumak sorumluluğumuzdur. Ultraviyole ışık nedir? Ultraviyole, gözle göremediğimiz bir tür elektromanyetik radyasyondur ve güneş ışınları ultraviyole ışınlar içerir ve iki çeşittir. U V A, uzun dalga boylu olanlar. Bu çeşit dalga boyu cildin alt katmanlarına kadar nüfuz eder. Yaşlanma belirtileri, kırışıklık, elastikiyet kaybı ve leke oluşumu ile ilişkilidir. Bronzlaşmayı sağlar ama bu da aslında bir tür cilt hasarıdır. Bulutlu havalarda ve cam arkasından da geçebilir. U V B, kısa dalga boylu ultraviyole ışınları.
Cildin üst katmanlarını etki eder. Güneş yanığına neden olur. Cilt kanseri riskinde daha doğrudan rol oynar. Yoğunluğu günün saatine ve coğrafi konuma göre değişir. Bu ışınlara uzun süre maruz kalmak cildin hassasiyetini arttırabilir. Kırmızı kaşıntılı şişlikler olarak kendini gösteren bu durum polimorf ışık erüpsiyonu P M L E ya da farklı bir deyişle güneş zehirlenmesi olarak bilinir ve en sık görülen güneş alerjisi türüdür. S P F ne anlama gelir? The Sun Protection Factor, S P F, güneş koruma faktörü, cildi güneşin zararlı ultraviyole B ışınlarına karşı koruma düzeyini gösteren bir ölçüdür. S P F içeren ürünler, cildinizin güneşte kızarmasının veya yanmasının ne kadar sürede gerçekleşeceğini gösterir. Bu süre, ürünü kullanmadığınızda cildinizin ne kadar sürede etkileneceğiyle karşılaştırılarak hesaplanır. Basitçe ifade etmek gerekirse, S P F otuz içeren bir güneş kremi kullanıyorsanız, cildinizin güneşten etkilenme süresi normalden otuz kat daha uzun sürede gerçekleşir. Genellikle önerilen en az otuz S P F kullanımıdır. elli veya daha yüksek bir S P F, doğrudan ve uzun süre güneşe maruz kalma halinde veya açık teniniz varsa en iyisidir. Peki ya D vitamini? Vücudumuz güneşten en iyi şekilde faydalanılacak şekilde yaratılmıştır. Cildimiz ise bu süreçte hem koruyucu hem de yenileyici bir görev üstlenir. Güneş ışınlarıyla temas ettiğinde vücudumuzda D vitamini üretimi başlar. Bu nedenle D vitamini genellikle güneş vitamini olarak anılır. Yalnızca besinlerden yeterli miktarda D vitamini almak oldukça zordur. Güneşin U V ışınları kemiklerimiz, kan hücrelerimiz ve bağışıklık sistemimiz için gerekli olan D vitamininin üretimine katkı sağlarken, kalsiyum ve fosfor gibi minerallerin kullanılmasına da yardımcı olur. Yeterince güneş ışığı almayan kişilerde M S, multiple skleroz gibi otoimmün hastalıkların görülme riski artabilir. Araştırmalar bu tarz rahatsızlıkların D vitamini eksikliği ile ilişkili olabileceğini gösteriyor. Güneş yalnızca fiziksel sağlığımız için değil, ruh halimiz için de hayati bir etkendir. Serotonin hormonunun salgılanmasını artırarak anksiyete ve depresyon gibi duygusal dalgalanmaları hafifletir. Sabah saatlerinde alınan güneş ışığı vücudun biyolojik saatini düzenler, gece uykusunu kolaylaştırır, metabolizmayı dengeler ve hatta yağ hücrelerini küçülterek ideal kiloya ulaşmaya katkı sağlar.
Ne kadar süre ve nasıl güneşlenmeli? Bu sorunun cevabı kişiden kişiye değişir. Cilt rengi, yaş, sağlık durumu, beslenme şekli ve yaşanılan bölge gibi birçok etken bu sürede rol oynar. Araştırmalar her gün yaklaşık yirmi dakika uygun şekilde güneşlenmenin D vitamini ihtiyacını karşılamada yeterli olduğunu gösteriyor. Özellikle yüz, eller ve kolların iç kısmı güneş ışığını en iyi alan bölgeler arasındadır. Sabah saatleri ise güneşten en fazla fayda görülen zamanlardır. Kısacası güneşle kurduğumuz bilinçli bir temas yaşamımıza sağlık ve huzur getirir. Rabbimizin bu değerli nimetinden en güzel şekilde faydalanmanız dileğiyle hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler temenni ederim.